Dualarımı duyuyormuş Esma.
Aziz Aslan Bey. İntikam bitti ne demek? Bir anlatsana. Hazar Şadoğlu'nu öldürmeye çalışırken ondan sonra vazgeçip kurtarmak ne demek bir anlat.
Vazgeçtim.
Vazgeçtin. otuz yıllık nefretinden, otuz yıllık oyunundan, yalanından vazgeçtin.
Vazgeçtim.
Neden?
Çünkü Aslan öldü. Ben
Sen beni aptal mı sanıyorsun? Aziz Aslan Bey vazgeçmez. Sadece bekler. Daha uygun bir zamanı, daha uygun şartları bekler. Hatta otuz yıl boyunca düşmanının bir kızı olsun, büyüsün diye bekler. Çalıp sakladığı çocuk büyüsün de intikamını alsın diye bekler ama vazgeçmez.
vazgeçtim.
Hazar Şadoğlu'nu da gördüm. Canına kastetmişsin. Daha hala karşıma geçip vazgeçtim deme.
Vazgeçtim. Çünkü benim intikamımı alacak bir torunum yok artık.
İntikam da almak istemiyorum ben. Kimseye kötülük etmeyeceğim. Şadoğullarına dokunmayacağım.
İstesen de dokunamazsın. Neden biliyor musun? Çünkü sen benden dolayı güçlüydün. Ama artık ben senin yanında değil, tam karşındayım.
Miran dur. Esma, Dilşah'ın emanetini getirir misin?
Yine aklımı bulandıracaksın Azize Hanım. Hazar Şadoğlu'na düşman olayım diye başka mektuplar da mı yazdırdın?
Duydum ki bir çocuğun olacakmış. Bunlar senindi. Annenin emanetiydi. Katlı duruyor. Ona en son annenin eli değdi. Miran, bir gün beni affedebilecek misin?
Peki sen bana annemi geri verebilecek misin? Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Şadoğullarından uzak dur. Beni bir daha buraya getirtmek zorunda bırakma.
Sen Miran'dan af diledin. Artık hiçbir şey yapmayacak mısın? İntikamından vaz mı geçtin? Hazar benim oğlummuş. Esma, Miran, Miran benim öz be öz torunummuş. O yaşıyor Esma. Oğlum yaşıyor.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.